Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir saniye lütfen videoyu dur. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yanlış açtık ya aga be. Neyse bari videoyu tamam bari ya. Videomuz uzun sürecek arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Vallahi sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ne? U C mi? Altıma yaptım lan. Ne yapacağım? Abi. Dalga geçme. Ben kesin rüya görüyorum. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyorsunuz, yorumları bir. Sevmiyorsunuz yorumları iki. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomuz çok güzeldi arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar. Ana iki yüzlük U C'ye bastık. Çok az. Abi ben ne yapacağım şimdi? Aga be, bunu mu satsam bunu mu? Benim pahalısı ama çok kötü. Yani iyi dediğimde çok iyi. Oy, U C sıkıntısına girmedik bugün. Doları satmak istiyor canım arkadaşlar. Lütfen U C sıkıntısına girdim. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Vallahi bunu satıyorum arkadaşlar. Ve işte gidiyorum. Arkadaşlar size bir şarkı söylüyorum. İşte, işte, işte Gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Korkma sönmez bu şabatlara, korkmam sönmez bu şabatlara korkmam. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Polisin numarası gibi U C'miz oldu. Vallahi bunu satmayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, abim diyor ki onun da bir kanalı var. Gerçi iki gün önce bir tane video atmıştım. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen abimin de kanalına abone olun. Benim de kanalıma abone olun. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonunda bulunmaktayız. Şaka yaptım. Valla abi gelsene, U C sıkıntısına girdim de. Abi sana bir şey soracağım. Bunu satayım mı? Benim en pahalı çantam bu. Ama en ucuzu bu. Satayım mı?
Bağırma hadi, bağırma.
Satayım mı?
Bağırma diyor. Benim
Bak çok daha pahalı.
Onu sat.
Ha? Ya bu bir çıkartamıyoruz zaten, satayım. Ya ben bu çantayı kaç yılda çıkarttım biliyor musun? Çok pahalı. Ben bu çantayı zor çıkarttım. Ben bu çantayı yıllar verdim biliyor musun?
Bağırma, bağırma. Ben niye böyle bağırıyorsun ya? Bağırma seni.
Ya git videomla. Tamam be, git. Arkadaşlar geldim. Reklam yüzünden videoyu kapattım. Ama diğerkini de kapatmamıştım. Neyse bakalım. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, like atın. Bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Neyse bakalım.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz yorumları bir. Sevmiyorsunuz yorumlara. Ay arkadaşlar bunu cevaplamayın, tamam. Yanlış söylemişim. Beni sevenler yorumları bir yazsın. Lütfen arkadaşlar. Ben sizin için videolar çekiyorum. Canım takipçilerim benim. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyorsunuz yorumlara bir. Sevmiyorsunuz yorumlara iki. Neyse arkadaşlar, buraya kadar da videomuz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Buğra kanalına abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.